Merhaba sevgili dostlar, canlar, arkadaşlar, sevgili aslanlar, güneş yükselen ay burcu aslan olan arkadaşlarım, nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Çok şükür ben de iyiyim. Evet arkadaşlar, şimdi 28 Mart 3 Nisan haftasını enerjiyi görmek üzere gene birlikte bir okuma yapalım istiyorum. Bakalım sizler bu hafta hangi yönde enerjisel olarak etkileneceksiniz? Cevaplar arayalım ve bir bakalım. Hadi sizler de niyetlerinizi alın sevgili dostlar. Evet, aslanlar için bir fırtına uyarısı verdi. 3. çakra, değer kapısı, 7. çakra, sihirbaz ve ayna ve 5. çakra. Şimdi sevgili dostlar, şöyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar, 3. çakra bizim kabul merkezimiz. Öfke, üzüntü, kızgınlık, dünyevi konular, dünyevi konularla başa çıkamamak, dünyevi konulardaki hırslarımızla alakalı. Arkadaşlar şöyle kuartsı öneririm. Yani kuartsı taşıyabilirsiniz, takabilirsiniz. Kuartsı uyumlatabilirsiniz kendinize. Benim gibi şifacı arkadaşlar tarafından satın alabilirsiniz. Şimdi buna ihtiyacınız var. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü 3 temel, yani 7 ana çakramız var. 3'ü burada zaten. 7. çakra bizim evrenle olan bağlantımızdır. İlahi kanalla olan bağlantımızdır. Hani kendimizi teslimiyet enerjisidir. Ve 5. çakrada boğaz çakramızdır. Kendimizi ifade etmeye yeteneğidir. Konuşabildiklerimiz, konuşamadıklarımız, belki acı şeyler konuştunuz, belki hiç konuşamadınız. Bunlarda bir takım çalışmalara ihtiyacınız var. Neden var? Çünkü işte dünyevi konularda, yani 3. çakraya kadar olanlar kök çakra, sakral çakra ve solar plexus çakra, mide çakrası ile birlikte bunlar bizim dünyevi hayatımızla alakalı, maddi konularımızla alakalı, dünyaya tutunuşumuzla, dünyayı algılayış biçimimizle alakalı olan çakralar. Kalp çakrasından sonraki bölüm, yukarıdakiler yani kalp. Kalp bir seviye olmuş oluyor. Ondan sonra boğaz çakrası, üçüncü göz ve tepe çakrası da bizim uhrevi alanla olan bağlantımızı gösteriyor. Şimdi bu kartlar bana şunu söyledi. Sihirbaz ve ayna ve değer kapısının terse dönmesi ve fırtına uyarısıyla birlikte. Arkadaşlar bu hafta Lütfen dikkat edin bazı konularda. Kırmayın, kırılmayın. Şimdi hayatta her şeyin bir hani etki varsa tepki vardır. Tepki varsa etki vardır. Yani hepsi direnç gösterir. Yani siz direnç gösterdikçe evrenden daha büyük bir direnç alırsınız. Misliyle karşılık bulursunuz. İyi enerjiler yollarsanız iyi şeyler görürsünüz. Kötü enerjiler yollarsanız kötü şeyler görürsünüz. Bunları unutmayın. O yüzden bu hafta biraz dikkatli olmanız gerekiyor hissiyatı verdi bana kartlarınız. Daha tarotları açmadım. Ve gerçekten bu hafta mide sorunları, mide yanmaları, mide ağrıları çekiyor da olabilirsiniz. Daha da ilerleyecek olabilir. Boğaz, üst solunum yolları, bu tip rahatsızlıklarınıza lütfen lütfen dikkat edin. Kendinize dikkat edin. Bu hafta biraz zor bir hafta gibi görünüyor. Bakalım tarotlar bize ne söyleyecek. Evet. İçinizle yüzleşemediğiniz için oluyor arkadaşlar bunlar. İçinizle yüzleşeceksiniz inşallah. Geçmişe dair aile hayatınız, çocukluğunuzdan belki gelen bir etki, belki aileden aldığınız bir takım karmalar. O yüzden bunu yaşıyor olabilirsiniz. Şu an benim boğazımda resmen bir ağrı var arkadaşlar. Çok kısa bekleteceğim. Evet sevgili dostlar, su içtim çünkü gerçekten boğazınız düğüm düğüm. Belki birçoğunuzun boğazları şiş, boğazı inmiş durumda. Yani üst solunum yolları hasta olabilir. Bu hafta biraz dikkat edin. İkilemdesiniz. Yakın çevrenizde bir mücadeleniz var. Güç ve ego savaşı içerisindesiniz. Bir tek aşk, sevgi konusunda hani biraz daha bunda da yansıtma enerjiniz var. Yani sevgilinizle, sevdiğinizle, eşinizle aranızda eğer bir takım çatışma, sorun varsa bu da gene sizden yansıyanlar yüzünden arkadaşlar. O yüzden bu hafta biraz daha dikkatli olmanızı, bu hafta biraz daha ılımlı, uyumlu olmanızda fayda var. Çünkü gerçekten yardıma da ihtiyacınız var gibi görünüyor. Bunu çözebilecek güçte misiniz? Evet, bunu çözebilecek güçtesiniz. Değişmeye, dönüşmeye niyet edenlere Allah yardım eder arkadaşlar. Bunlar bizi büyütmek için var. Bu sorunlar bizi büyütmek için var. Yani Allah kimsenin mutsuz olmasından zevk duyan bir varlık değil tabii ki. O yüzden bizim değişmemize, bizim dönüşmemize, bizim gelişmemize, bizim büyümemize hizmet eden araçlar bunlar. Bunu görmeniz gerekiyor. Sanki egodan biraz sıyrılmak gerekiyor. Bu hafta zor bir hafta. Allah zorlarınızı kolay etsin inşallah. Ama profesyonel yardım almanızı da öneriyorum. Bakalım buradan ne gelecek?
Yani eğer içinizde hesaplaşırsanız çok güzel bir enerji sizi bekliyor arkadaşlar. Değişim ve dönüşüm enerjisi kutlamalarla birlikte gelecek sizin için. Şimdi gereksiz maddi konularda da gereksiz riskler almayın arkadaşlar. Bu konuya biraz dikkat edin. Şu geçmişle yaşamayı bir bırakın. Geçmişinizle bir vedalaşın artık. Çünkü geçmişle yaşamak sizi tüketme noktasına getirmiş artık. Yani geçmişle vedalaşmanız gerekiyor. Geçmişle barışmanız gerekiyor. Yani şimdi bu nasıl olacak? Yani affetmek nasıl olacak ya da barışmak nasıl olacak? Yani birini affettiniz ya da barıştınız diye hani onunla can ciğer kuzu sarması olmanız gerekmiyor. Ama yaptığınız haksızlığın ya da yapılan haksızlığın farkında olarak o insandan o konuşmayı içsel olarak da yapabilirsiniz. Ben nerelerde haksızdım şeklinde, o bana nerelerde haksızdı şeklinde içsel olarak bu konuşmayı yapıp tamamlayabilirsiniz sevgili dostlar. Zaten affetmekten kastımız bu. Yani siz oradaki kızgınlık, öfke, karşıtlık enerjisini boşaltmadığınız müddetçe o enerji sizi yiyip bitirip hasta etmeye devam ediyor. Bütün bolluğunuzu, bereketinizi tıkıyor. İlişkilerinizi tıkıyor. Orayı halletmeniz gerekiyor. Bu hafta bunların ayyuka çıkacağı bir durum ve yansıttığınız enerji de hep bu. Yani bunu toparlamak zorundasınız arkadaşlar. Ve bunu sizden başka hiç kimse yapamaz. Çünkü değişim içeriden başlar. Gerçekten değişmeye ihtiyacınız olduğu bir haftadasınız. Çünkü yani atıyorum aile hayatınız, iş hayatınız, ilişki hayatınız, yani bir karmaşıklık, bir mutsuzluk enerjisi, bir kaos ortamı olmuş olabilir. Bu da sizden yansıyanlarla böyle. Bunu da o yüzden düzeltebilecek olan tek kişi sizsiniz. Yani maddi konularınızda artış var, sevinemiyorsunuz. Atıyorum ilişkiniz yolunda gidiyor, mutlu değilsiniz. Evde sorun yok, huzursuzsunuz. Yani işte bu içten gelen bir takım dinamiklerle böyle. Buyurun. Kesinlikle ve kesinlikle profesyonel bir yardım alabilirsiniz. Yani psikologlar olur, psikiyatrlar olur, terapistler olur, gerçekten güvendiğiniz danışmanlar olur. Çünkü o değiştikten ve dönüştükten sonra zaten tekrar bir ayağa kalkıp bir oh diyorsunuz, bir şükür enerjisine geçiyorsunuz. Sevindirici başarılar da arka arkaya geliyor sevgili dostlar. Bir işaret kartı isteyelim. Yani Nasıl diyeyim, hasta gibi enerji. Yani şu an ki aslana kadar işte kaç burç çektim ama şu an enerjimi, yani bu sizin enerjiniz, ben biliyorum. Midem ağzıma geldi, ağzımın içine acı sular geliyor. Boğazım ağrımaya başladı. Bu sizin enerjiniz. Siz de böyle hissediyorsanız ki hissediyorsunuzdur. Yani bu zor bir enerji. Niye böyle olsun ki ya? Mutlu olmak varken neden böyle olsun? Telepatik bağlar ve rüya demiş. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş. Yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin dedi. İçe dönüşle alakalı işte kendinizi geliştirmeniz, değiştirmenizle alakalı bir kart geldi zaten sistemden de. Bir de melek kartı isteyelim. Bakalım melekler ne söyleyecekler. Yani kusura bakmayın, enerjim düştü. Evet düştü çünkü bu sizden yansıyan enerji. Muhtemelen siz de böyle hissediyorsunuz. Yani böyle sanki kollarım kırıldı gibi oldu bir anda. Kıyamam yani. Üzülürüm, dayanamam. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir dedi. Biraz daha işte sabretmeniz gereken, değiştirmeniz gereken bir takım enerjiler var. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin her alanına yansımasını izle der melekler. Güzellik kartıyla bir tane daha isteyelim meleklerden. Bereket demiş. Evren sana sevgisini ve tüm bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al dedi. İnşallah öyle olsun. Şifa olsun sevgili dostlar. Rumiler anda <clears throat> şifa istiyoruz. Anda şifa olsun lütfen. Rumilerden de kart isteyelim. Kadehlerin üçlüsü bir kutlama kartıdır. İnşallah öyle olsun. Kadehlerin süvarisi ilişkilerde bir dengeye geleceğinizi, düzeleceğini söylüyor. Ve adalet, Allah bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu demiş. Adil olduğunuzdan emin olun ki size de adil davranılsın arkadaşlar. Yani Allah'ın terazisinde çünkü bir miskal kadar şaşma bulunamaz. Biz adil olduğumuzdan emin olacağız ki bize de adil davranılsın. Biz merhamet edeceğiz ki bize de merhamet edilsin. Biz affedeceğiz ki biz de affedilelim. Olaya böyle yaklaşın. Yani hiçbir şey yapamıyorsanız Allah rızasını güdün arkadaşlar bu hafta demek istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişiler de hadi bir şeyler söylesin. 3 tane kart alacağım. Dilerseniz üçünü de dinleyebilirsiniz. Dilerseniz kendi içinizden 1, 2, 3 diye numarada tutabilirsiniz.
Bir, her şeyi düzelteceğim, benim hala umudum bitmedi diyen bir aklınızdaki kişi var. 2, aklım karışık, kalbim karışık diyen bir aklınızdaki kişi. Ve 3 olarak da benim hayalim sensin diyen bir aklınızdaki kişi var. Umuyorum almanız gerekli mesajı aldınız. Umuyorum beğendiniz. Çok beğenilecek şeyler söylememiş olabilirim. Ama maalesef ki enerji böyle. Bunu değiştirip dönüştürebiliriz arkadaşlar. İnşallah emin olun ben bugün meditasyonumda özellikle sizler için de dua edeceğim. Çünkü yorgun ve mutsuz görünüyorsunuz. Değişir, düzelir inşallah. Allah zorlarımızı kolay etsin demek istiyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.